Merhabalar, e, ismim Turgut. E, bin dokuz yüz doksan iki doğumluyum. E, Beykent Üniversitesi iki bin on beş mezunuyum. E, Güzel Sanatlar Fakültesi e, İletişim ve Tasarım bölümünden iki bin on beş yılında mezun oldum. Üniversite öncesinde e, lise eğitimi aldım. E, Denizli Çivril'de e, Ticaret Meslek Lisesi'nde e, okul öğrenim gördüm. Yani bir dört yıl, iki bin altı iki bin on yılları arası. E, sonra bir yıl ara verdim. Üniversite, yani liseden sonra tekrar bir üniversite sınavına hazırlanma sürecim oldu. Ee, bir yıl ara verdim. iki bin on bir yılında da İstanbul Beykent Üniversitesi e, İletişim ve Tasarım bölümüne başladım. Ee, normalde bir eğitim fakültesine yerleşmiştim, e, Kıbrıs'ta. Yani içime sinmedi açıkçası. Sinmeyince de gitmek istemedim. Zaten iletişim bölümlerinden herhangi birini okumak istiyordum. Zaten bu alana da ilgim vardı. Grafik tasarımı olsun, fotoğraf olsun. Zaten sosyal medyada sürekli zaten hala da fotoğrafçılıkla ilgili ilgi alanım var. Sürekli paylaşımlar yapıyorum. Zaten iki bin on yılında üniversite, yani liseden mezun olduktan sonra bir yıl zaten bunun için hazırlandım. iki bin on bir yılında da kendi istediğim bölümü olsun diye İstanbul Beykent Üniversitesi'ne giriş yaptım. Zaten özel sektörde artık birinci dil, yani bu mutlaka olması gereken bir şey. Yani artık yani elde var bir gibi gözüküyor. Yani herkesin bir dil bilmesi gerekiyor. Özel sektör açısından özellikle. Yani mutlaka okunması gereken, yani ben olsam okurdum. Yani şu an ben kamu kurumunda görevliyim de, yani bir özel sektörde çalışıyor olsam mutlaka bana da gerekli olurdu. Ki, e, yani okuyacak arkadaşlar zamanı varsa bence okuması daha iyi olur yani kendileri açısından. Etkinlik ve konferanslara mutlaka katılmaları gerek. E, zaten bizim okulda da sürekli bu etkinlik ve konferans, konferanslar yani yapılıyordu. Workshoplar yapılıyordu özellikle, e, seminerler yapılıyordu. Biz zaten arkadaşlarla belirli bir arkadaş grubumuz vardı. Sürekli katılıyorduk bunlara. Yani mutlaka yani katılımcılar da gayet iyiydi. Mutlaka arkadaşların katılması gerekir diye düşünüyorum. Bizim bölümler, yani iletişim ve tasarım olsun, diğer iletişim bölümleri olsun, zaten teknik bölümler. Zaten okulun kattığı, okul gayet eğitimi iyiydi. Ben memnundum. Hocalar olsun, e, okulun ekipmanları olsun. Ben çoğundan memnundum. E, okul zaten temel düzeyde bir şey öğretiyor. Yani bunu ben üç otuz sekiz ortalamayla bölüm ikincisi olarak mezun oldum. Yani bunu E, ben söylüyorum ki okul gerçekten temel düzeyde öğretiyor ki buna mezun olduktan sonra e, bir insan yani bir sıfır, iki sıfır önde olması gerek ki öğrencilerin, yani öğrenci arkadaşlara, okuyan arkadaşlara benim tavsiyem mutlaka üniversite okurken bir staj yapmaları, boş zamanlarını değerlendirmeleri. E, hatta boş her günler her gün dolu olmuyordu bizim zamanımızda. Şu an nasıl ol-, oluyor bilmiyorum da. E, haftanın iki günü, üç günü boş oluyordu. Bence arkadaşlar bunu mutlaka değerlendirmeleri gerekmekte. E, boş zamanlarını değerlendirmesi lazım. Mezun olduktan sonra da bir artı avantaj bence. Hem portfolyo açısından hem C V açısından mutlaka bir avantaj sağlar. Özellikle kendi bölüm için konuşuyorum ben. Diğer arkadaşlar atıyorum biz normalde video kurgu programları, üç D programları görüyorduk yani okulda ama yani tabii ki bir tane bir programla sınırlı kalmamak lazım. Yani diğer arkadaşların eğer imkanları, zamanları varsa e, gerek stajlı olur, gerek kurslarla olur. Hatta yani günümüzde de bunlara da gerek kalmıyor. Bazı artık YouTube'da olsun, diğer sitelerde olsun eğitim videoları da var. Mutlaka bir üç D programı olsun bizim kendi bölümümüzle ilgili. İşte Photoshop'tur, Illustrator'dır, e, grafik tasarım alanında kendini geliştirmesi için bir, iki, üç tane programa falan hakim olması gerek. Şimdi bizim zaten bölümdeki derslerimizde hocalarımızla gerçekten yani akademisyen hocalarımızla yani böyle bir sanki arkadaş ilişkisi gibiydi yani gayet her şeyi gidip konuşabiliyorduk. Yani normalde hiçbir şey kasmıyorduk. Ne söylenmesi gerekiyorsa, ne yapmamız gerekiyorsa ya da ne sormak istiyorsak. Gerek telefonla da soruyorduk işte WhatsApp'tan da, Instagram'dan da, sağdan soldan yani sürekli soruyorduk. Maillerimize cevap veriyorlardı. Yani hocalarla ilişkilerimiz bizim yani gayet iyiydi. Yani arkadaş gibiydik. Yani sanki böyle bir öğrenci, e, öğretmen, hoca ilişkisinden ziyade arkadaş gibiydik yani. Gayet de iyi oldu. Ben memnundum yani hocalarımdan. iki bin on bir yılında Beykent Üniversitesi'ne giriş yaptım. İletişim ve Tasarım bölümüne. iki bin on beş yılında mezun olduktan sonra son sene ben Ortaöğretim K P S S sınavına girdim. Yani bir e, Eylül ayında mezun oldum ben. Diplomamı Eylül, iki bin on beşin Eylül ayında diplomamı aldım. Ondan önce girdiğim K P S S ile atamam Haziran ayında yapıldı. Ankara'da bir kamu kurumuna atamam yapıldı. Burada ben bu kamu kurumunda yazı işlerinde görev aldım. Herhangi bir mesleğimle alakası yoktu açıkçası. Yani mezun olduğum okulla alakam yoktu. Sadece mezun olduğum alan lisans alanı olduğu için memuriyette derece kademe ilerlemem oldu. Tabii artısı oldu. Olmadı değil. Sonra dört yıl Ankara'daki kamu kurumunda çalıştıktan sonra memleketime döndüm. Denizli Çivril'e. Burada da bir kamu kurumunda nakil oldum tekrar. Memleketimde e, tayin oldum. Yaklaşık burada bir yıl kendi alanımda çalıştım. Basın, yayın, halkla ilişkiler, kültür ve sosyal ilişkilerde çalıştım. Grafik tasarım, işte video montaj, etkinlik, organizasyon alanlarında e, görev aldım. Gerçekten e, esas mezun olduktan dört yıl sonra ben okulun kıymetini anladım. Yani iki bin on beş yılında mezun olduktan sonra iki bin on dokuzdan sonra, yani dört yıl geçtikten sonra kendi alanımda çalışmaya başladım. Yani gerçekten de faydalı olmuş ki okulda öğrendiklerim benim burada yeterli oldu.
Yani bir özel sektörde çalışma gibi bir tecrübem olmadı. Fakat okulda öğrendiklerimde aradan bir dört yıl geçmesine rağmen yani kendim o alanda bir yıl çalıştım. Yani öğrenci arkadaşlara tavsiye mutlaka kendilerini okulda öğrendikleri programlara ek olarak kendilerini geliştirmeleri lazım. Kendilerini kanıtlamaları lazım. Gerek C V ile, üniversite döneminde, e, yapacakları C V'lerle, portfolyo ile yaptığı çalışmalarla kendilerini kanıtlamaları lazım. Okulda öğrendiği programlara, e, bizim bu üç D programlarına, Photoshop'tur, Illustrator'dır, bu programlara mutlaka kendileri başka programlar daha eklemesi lazım. Sürekli güncel olunması gereken bir, e, bölüm. Yani bir diğer bölümler gibi, sözel bölümler gibi şöyle sabit net bir şey değil. Sürekli güncellenmesi gereken, yenilikleri olan bir bölüm. Yani mezun arkadaşlara da, bölüme girecek arkadaşlara, okuyan arkadaşlara da tavsiyem sürekli kendilerini güncellemeleri, takip etmeleri. Özellikle, e, sosyal medyada olsun, diğer bir sitelerde olsun. Zaten sürekli diğer tasarımcı arkadaşlar da paylaşımlar yapıyorlar. Sürekli bunları takip etmeleri lazım. Yani arkadaşlara tavsiye mutlaka güncel olmaları lazım. Kısaca bunu söylemek istiyorum.